Biz Deva Partisi olarak geçmişten ders çıkarmasını bilen bir siyasi hareketiz. Çözüm süreci iyi niyetli bir girişimdi. Ancak Kürtlerin doğuştan sahip oldukları hakların tanınmasının bir pazarlık konusu yapılması, bir pazarlıkta al-ver konusu yapılması bir hataydı bakın. Bunu kabul etmemiz lazım. Niye? Çünkü insan hakları tanınır. İnsan haklarının aması fakatı olmaz. Vatandaşlarımızın haklarının pazarlığı olmaz. Bu haklar bir oylama konusu dahi edilemez. İşte bizler vatandaşlarımızın analarından emdikleri ak süt kadar helal olan bütün hakları koşulsuz, pazarlıksız, müzakeresiz derhal tanıyacağız. Derhal. Mesele insan haklarıysa bunu pazarlık konusu edemezsiniz. Hak tanınmasını bir lütuf gibi sunamazsınız. Geçmişte yaşanan hiçbir acıya kör, hiçbir feryada sağır kalmayacağız. Bu acıların bir daha yaşanmaması için ne gerekiyorsa yapacağız. Ne diyor Sayın Erdoğan? Diyor ki iki bin beşte ne dediysem arkasındayım diyor, değil mi? iki bin beşte ne dediğini hatırlatayım. Ama örneğin iki bin on beşte, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide ne dediğini de hatırlamamız lazım. Bakın iki bin beşte ne demiş? Kürt sorunu benim de sorunumdur demişti. Bundan on altı sene önce. Gel gelelim iki bin on beşte ne demiş bakın. Diyarbakır'da bunu söylemiyor. iki bin beşte söylüyor da iki bin on beşte ne dediğini söylemiyor. iki bin on beşte ne demiş? Varsa yoksa Kürt sorunu kardeşim. Ne Kürt sorunu ya? Bu kendi ifadesi. Kayıtlarda. iki bin on dokuzda ne demiş iki bin on dokuzda? Bu ülkemizin vatandaşı olan Kürtlere Kürdistan'a defolun demiş. Daha yeni iki bin yirmide Kürt sorunu yok diye tekrarladı. Şimdi ben soruyorum Sayın Erdoğan'a. Siz hangi sözünüzün arkasındasınız ya? Diyarbakır'a gelince sahip çıktığı çözüm sürecinin kendi bilgisi dahilinde yapılan pek çok detayı bugün bazı davalarda suçlama konusu arkadaşlar. Bunu kendisi bilmiyor mu? Sayın Erdoğan bilmiyor mu bunu? Ben bozmadım başkaları bozdu diyor. Ama bir yandan da o süreçle ilgili pek çok konu şu anda davalık. Kendi bilgisi dahilinde olan pek çok gelişme şu anda davalık. Ama gerçekten artık Sayın Erdoğan'ın bazı kararlar vermesi gerekiyor bakın. Çözüm süreci yargılama konusu olan adli bir vaka mı yoksa başarısız olduğu için üzüldüğü bir tecrübe mi? Bir karar vermesi lazım. Çözüm sürecini Ankara'da başka, Diyarbakır'da başka değerlendiremezsiniz. Burada net ve açık bir karar gerekir. Çözüm sürecini biz başlattık. Sürecin bazı partnerlerini de cezaevine koyduk mu demek istiyor acaba? Çözüm ortaklarının hapiste olduğu bir dönemde çözüm süreci sayesinde bazıları hapse giderken yine çözüm süreci sayesinde şu anda Cumhurbaşkanlığı sarayında olduğunu da herhalde unutmaması gerekiyor. Yanı başındaki küçük ortağı biliyorsunuz demedik laf bırakmamıştı değil mi çözüm süreci için? Şimdi ne diyor? Ben bitirmedim ki diyor.
Öbürleri bitirdi diyor. Küçük ortak ihanet demişti ama Sayın Erdoğan nasılsa Diyarbakır'da konuşulan Diyarbakır'da kalır diye düşündüğünden olsa gerek rahat rahat konuşmuş. Şunu da merak ettim. Acaba Sayın Erdoğan Diyarbakır'a küçük ortağını Sayın Bahçeli'yi niye götürmemiş? Niye acaba beraber görüntü vermemiş? Bunu da merak ettim. Değerli arkadaşlarım, bakın Kürt meselesinin varlığını dahi reddeden bu zihniyetin Kürt meselesini çözmesi mümkün değil. Önce bir sorunu kabul edeceksin. Hastalığı teşhis edeceksin. Bu vardır diyeceksin ki çözüme başlayasın. Mümkün değil. Bu zihniyetle çözemez. Diyarbakır'a gelince Dicle'nin kenarında kuzuyu hatırlıyor. Ankara'ya gidince kurdun yanı başında hepsi buharlaşıveriyor. Tüm bu ziyaret sırasında söylediği tek yeni konu var. O da Diyarbakır cezaevini kültür merkezi yapmak. Bakın Diyarbakır cezaevi ki bu ülkenin maalesef bir utanç abidesi. Diyarbakır cezaevi ki gencecik insanlara akla hayale sığmayacak işkencelerin yapıldığı bir yerden bahsediyoruz arkadaşlar. Diyarbakır cezaevi ki acının, eziyetin, şiddetin adresi olmuş bir yer. Bu utanç abidesinden kültür merkezi çıkmaz arkadaşlar. Çıkmaz. Olması gereken nedir? Bu Diyarbakır işkencehanesinin bir hafıza müzesi olarak yeniden şöyle bir gözden geçirilmesi ve orada vatandaşlarımızın yaşadığı acının hafızalardan silinmemesi için orada sergilenmesi. Biz Van'da işkence sonucu hayatını kaybeden Servet Turgut'un evini ziyarete gittik. Buna sebep olan yönetim, işkenceye göz yuman yönetim Diyarbakır cezaevini anlayamaz. Orada gereğini de yapamaz arkadaşlar. Bu mümkün değil. Tamamen iktidarlarının sürmesini barışlarla değil, çatışmayla, kutuplaşmayla arayan bir yönetim anlayışı var şu anda Türkiye'de. Ve ülkemizde maalesef şu anda dış ilişkilerde kendi menfaatlerinin oyuncağı haline getirdiler. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay bir NATO zirvesi toplandı. Sayın Erdoğan da aylarca telefon kuyruğunda beklediği A B D Başkanı ile nihayet görüşebildi yüz yüze. Peki ne yaptı? Bu sefer de Amerika ile arayı düzeltmek için Afganistan'ı gündeme getirdi. Hani A B D askerlerini Afganistan'dan çekiyor ya. Sayın Erdoğan da baktı, ya bu Amerika ile bozduğum ilişkileri nasıl düzeltiriz diye hemen bu konuya girdi. Amerikan başkanına Sayın Erdoğan ne dedi? Gözünüz arkada kalmasın, Kabil Havalimanı'nın güvenliğini biz sağlayalım dedi.
Türkiye'nin yanına iki ülke daha katın. Silahları siz verin, bize biraz da para verin. Biz askerlerimizin hayatını riske atarız, merak etmeyin dedi. Mesajın özü bu. Şu geldiğimiz noktaya bakar mısınız Allah aşkına? Bu bir dış politika falan değil, inanın değil. Bu tamamen rasyonel olmayan, akıl dışı, duygularla, dürtülerle yönetilen bir dış ilişkiler setinin gelip de sıkıştığında bu ülkenin gençlerinin canını tehlikeye atacak formüllerle günü kurtarmaya çalışması. Başka bir şey değil. El alem Afganistan'dan nasıl çekilirim, askerlerimi bu ortamdan nasıl çıkarırım diye hesap yaparken Sayın Erdoğan hesapsız kitapsız bir şekilde Türkiye'yi ve askerlerimizi riske atan bir planla şu anda bu meselenin ortasında. Ben buradan Sayın Erdoğan'a sormak istiyorum. Bizim Afganistan'daki askeri varlığımızın Türkiye'ye faydası ne olacak? Ben bunu bir vatandaş olarak merak ediyorum. Ya bunu bir anlatmalı değil mi? Bugüne kadar tek bir açıklama duydunuz mu? Belki olabilir, gerekçeleri olabilir ama bunun bir hesabının verilmesi lazım ya. Böyle ben istedim oldu, ben yaptım oldu olmaz. Bu karar verirken milletimize sordunuz mu? Şöyle bir diğer siyasi partilerle bir istişare ettiniz mi? Nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti'nin bu asker bulundurmasının meşruiyeti meclis kararlarıyla sağlanır. Uluslararası meşruiyeti ise Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarıyla sağlanır. Bakın ortada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı yok. Meclisin aldığı bir karar yok. Ben şimdi size soruyorum. Sayın Erdoğan'a soruyorum. Siz kime güvenerek, neye dayanarak bu teklifte bulundunuz? Bunun amacı ne? Allah korusun. Bakın bir ana kuzusu Afganistan'da şehit düşerse bunu ben ailesine nasıl anlatırım diye acaba Sayın Cumhurbaşkanı düşündü mü? Bunun hazırlığını yaptı mı? Peki bunun çıkış planı ne? Afganistan'la ilgili strateji ne? Bir büyük resme bakmak lazım değil mi? Tamam orada olalım diyorsunuz ama hedef ne? Dış politikada bir stratejik hedef olur. Hele hele güvenlik unsurlarınızı başka ülkelerde bulunduruyorsanız bunun bir stratejik hedefi olur. Bunun stratejik hedefi ne? Çıkış planı ne? Hangi şartlar yerine geldiğinde oradan çıkacaksınız? Bunun bir planı var mı? Bu planı bilmek bizim hakkımız. Milletimizin hakkı.